Akşam kahvemi yapıyorum. Cennet kafeme çıkıyorum. Misler gibi. Şansımıza inşallah güzel olur. Evet. Güzel. Beğendim kahveyi. Burada da menemen yaptım. Sabah videomu da paylaştım Boran'a. Eşime diye niyetlendim. Oğlumla kızım geldi. Onlara koydum. Eşime de şöyle az bir şey ayırdım. Yetmezse eşime tabii ki yetmez. Burada da kavurma, kaşar. Kaşarlı bir tost yapabilirim. Bakalım gelsin eşim de. Ama aç bırakacak halimiz yok. Kime niyet, kime kısmet. Eşim istedi menemeni. Eh, kapı da kapalı. Açacağız şimdi, yapacak bir şey yok. Ceylan yapıyor diye kapadık kapıyı. Şöyle dayayalım bir ton. Gene rüzgar var çok. Oh Allah çok şükür. <laughs> Rüzgara bak şimdi, bak bak bak. Kahveyi zor içeriz artık. Oh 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 oh. Elimden tabla gidecek. Bu ne be? Bu rüzgar da kesilmedi gitti ha. Ya benim balkon bu kadar şiddetli, aşağıda yok. Çünkü millet hep kısa kollu geziyor. Benim balkon ceyran yapıyor. Kahvemi alsam acaba tabla uçar mı buradan? O kadar rüzgar var. Nasıl yapsak? Şu sese bak rüzgarın. Anam bardakları da uçurur mu dersiniz? Tablayı şuraya yere koyacağım. Oh oh oh. Dökülmeden içmeye başlayalım.
Ya bir keyif yapacağız. Yorulmuşum. Mutfağı topluyorum bir saattir. Temizliğimi yaptım. Çocuklarımı getirdim. Kahvemi yapıp şöyle bir dinlenelim, güzel güzel bir hava olsa ya. Bu ne bu rüzgar böyle bu kadar kadar. Vır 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 kafa şişiriyor. Allah'ın işine de karışılmaz ama çok esiyor yani, baksana. Yukarıdan. Bir kahveyi rahatla içemiyorum. Soğuk da esiyor ha. Öyle öte bir şey değil. Yani sade rüzgar da değil. Neredeyse bardaklar uçacak. Balkonun keyfini süremeden gideceğim. Bu havalarda. Gideceğim dediğim yani evi tutabilirsek, tuttuk mu tutmadık mı onu da ben de bilmiyorum. Ya anahtarı elime alamayınca da hiçbir şey demiyorum. Hani bir laf var ya, zenginin keyfi gelene kadar fakirin canı çıkarmış. Benimki de o hesap. Ev sahibi gelecek de anahtarı verecek de biz de evi tutmuş olacağız. Adam villa yapıyor İz- İzmir'de. Bu daire umurunda bile değil. Onun için hiçbir şey değil ama benim için cennet olacak orası. Başka ev tutmak istesem bulabilirim mahalle aralarında. Oralara da ben gitmek istemiyorum. Ben çünkü fazla gezmiyorum. Evimde devamlı, çok nadir çıkarım düğünlere, bayramlara, özel günlere. Evimi seven birisiyim. E bu balkonda olmasa düşünün şimdi. Hadi bakalım ne yapacağım ben. Karşıda var ikinci kat işte. İstesem hemen tutarım. Ama balkonu şuraya bak. Karşı karşıya. Dip dibe. E nasıl rahat oturulur orada? Hiç oturulmaz. Bütün günde güneş alıyor orası. Of of, stresliyim gene bu ev konusuna geldim mi moralim bozuluyor. Az önce oğlumla da telefonla konuştuk. Halletmeye savaşıyor o da. Üzülme anne, stres yapma anne, halledeceğim anne ama benim canım artık rahat değil. Bir kere evden çıkıl dedi mi benim işim bitmiştir o ev. Cennet de olsa çık dediler mi tamamdır. Kontratım var, çıkmasam çıkmam ama biz öyle insan değiliz ki.
Öyle vicdanlı insan değiliz yani kötülük yapacak. Kadın gelmek zorunda evine, mecbur gelecek. Buna teklif de yaptım kadına. Ev tutalım sana istediğin yerden, istediğin çocuklarının yanından, ister asansörlü, ister lüks, ne istersen. Yeter ki ben bu evden çıkmayayım, şu balkon için. Ev için değil yani. Benim evimden daha ne güzel evler var, pırıl pırıl içleri. Ama ben ev istemiyorum ki, yer istiyorum, yer. Herkesin kendine göre bir kalbinden geçen bir şey var. Benim de ha işte böyle yolun üzerinde E beşin şöyle. Bu E beş değil tabii, burası cadde. Çıktığım zaman içim açılıyor, gönlüm gözüm açılıyor. Ne bileyim artık, hayırlısı. Ne desem boş. Benim dememle de olmuyor. Ev bakıyorum kendime, hadi o ev olmazsa başka ev tutalım. Yerleri hoşuma hiç gitmiyor ya. Oturamam. Taşınacağım boşuna. Yoksa bugün hemen gitse çocuklar bulacak bana. Yine başınızı şişirdim. Kendi stresimle sizin de başınızı arttırıyorum. Kahvem güzel olmuş. Tesellim de bu olsun. Ben burada kapatıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Gönlünüzden, kalbinizden ne geçerse gerçek olsun. İnşallah benimki de olsun dileğim.